Kainatta bütün yaratılmışlara merhamet eden Allah. Allah, ya Allah, Allah. Ahirette Allah. ise sadece mümin kullarına merhamet edecek olan Allah. El ya Allah, Allah. Kainatın tek sahibi ve mutlak hükümdar olan Allah. Ya Allah, Allah Hata, gaflet, aciz ve tüm noksanlıklardan münezzeh olan Allah ya Allah, Allah Kullarını selamete çıkaran, Allah. cennette kullarına selam veren Allah ya Allah, Allah Gönüllere iman veren, kendine sığınanları koruyan Allah. El muheyminu ya Allah. Gözeten ve koruyan Allah. El azizu ya Allah. Mağlup edilmesi mümkün olmayan ve aziz olan Allah. Cebbar ya Allah Dilediğini zorla yaptırmaya gücü olan Allah. El mutekebbir ya Allah Her hadisede büyüklüğünü gösteren Allah. El halik ya Allah Bütün varlığı Yoktan var eden Allah. Allah. El Beri'u ya Allah. Her şeyi birbirine uygun yaratan Allah. Allah. El Musavviru ya Allah. Her şeye bir şekil ve özellik veren Allah. El gaffar ya Allah Mağfireti çok olan ve affeden Allah, Allah. El gaffar ya Allah Her şeye istediğini yapabilecek galip ve Allah. hakim olan Allah El ya Allah her türlü nimeti bağışlayan Allah. Allah, Allah. Yaratılmışlara ihtiyaçlarını veren Allah. Allah, Allah. Tüm zorlukları açan ve kolaylaştıran Allah ya Allah Her şeyi çok ve en iyi bilen Allah El-Qabid ya Allah Sıkan daraltan Allah El-Basit ya Allah Allah açan Genişleten Allah, Allah, ya Allah, Dilediğini alçaltan ve Allah, aşağıya indiren Allah, Allah, ya Allah, Dilediğini yükselten ve YÜCELTEN Allah. Dilediğine izzet veren, ağırlayan Allah. Allah. Dilediğini zelil, hor ve hakir eden Allah. Ya Allah. Her şeyi işiten Allah. Befsir ya Allah, Allah Her şeyi gören Allah al Allah, Allah. Allah, Allah Hükmeden ve hakkı yerine getiren Allah El-Adlu ya Allah çok adaletli olan Allah En ince işleri bilen Kullarına iyilikler ulaştıran Allah Her şeyden haberdar olan Allah Rahim ya Allah Hemen ceza vermeyen Allah. Yumuşak davranan Allah El Azim ya Allah Çok azametli olan Allah, Allah. El Gafur ya Allah Affu ve mağfireti Pek çok olan Allah, eşe Allah, rızasına uygun işlere fazlasıyla karşılık veren Allah, pek yüce ve yüksek olan Allah. Kebir ya Allah en büyük olan Allah El ya Allah her şeyi koruyan ve muhafaza eden Allah El ya Allah yaratılmışların Gıdasını ve azığını veren Allah. Allah, el ya Allah Herkesin ve her şeyin hesabını en iyi bilen Allah, el ya Allah. Celil ve ulu olan Zeten Allah, El Mücibu ya Allah, İsteyenlere Dilediğini Veren Allah, El ya Allah, Her şeyi Geniş olan Allah, El Hakim. Hikmetli olan Allah, El ya Allah, kullarını çok seven, sevilmeye en layık olan Allah, El ya Allah, şanı büyük ve yüce olan el Ya Allah Ölüleri diriltecek ve kabirlerinden yeniden çıkaracak olan Allah El-Şehidu Ya Allah. Allah Tüm zamanlarda ve her yerde var olan Allah Allah, Allah. el -hamd. Ya Allah, Allah Allah Varlığı hiç Allah. değişmeden